Evet, malzemelerimizi topladık. Hadi gidelim bakalım. Biraz adam vuralım. Adam bakalım. Alan güzel atmış. Yine bize ters atmış ama olsun. Sıkıntı yok. Bizim olduğumuz yer güzel. Gideriz. Şuradan da buggy'mizi alalım ve gidelim. Yani MP5'in üstüne de 3x takma ya. Takım arkadaşımızın o taraftan silah sesleri geliyor. Bakalım neler oluyor orada. Sesler yaklaştı. Evet, önümüzde. Haşırt. Solda yine bir çatışma var. Bizim 3 numara onlara doğru gidiyor. Bakalım neler olacak. Eyvah eyvah eyvah, 3'ü bayılttılar. Anam ne yap? Anam öldürdüler, gitti adam. Sen şimdi görürsün yellos seni. He he. Burada şu tuş takımlarına bir türlü alışamadım ya. Hani araca binle, araca sür ayrı ya. Bir türlü tutturamıyorum da zamanla alışacağım. Meğersem CTRL'ye basıp 1 ya da 2 dediğimizde yer değiştiriyormuş. CTRL dediğimde kontrol. <laughs> Hala birileri sıkıyor kardeşine ya. MP5 10 numara adamım. Çantasında işimize yarayan ne varsa al.
Sonra sesin geldiği yönün ters tarafına doğru bir gidelim bakalım. Uzaktan bakalım ne var ne yok. Çünkü silah sesleri bayağı bir fazla. Tüfek sesleri de fazla. Büyük ihtimal güzel bir ekip var diye düşünerekten arkalarından dolaşmayı tercih ediyorum. Ve uçurumun kenarında bunları dikizliyorum. Ve sevgili kardeşim taşın orada görünüyor. Bayılmıyor da bir türlü. Ortalık bayağı karıştı orada. Şu ivme olayını bir türlü tutturamıyorum ya. Merminin aşağı inmesi, elimin alışması lazım. Bu da bot çıktı şansımıza. Bir ileri bir geri gidiyor deli gibi. O kadar da mermi yiyor, yine de bayılmıyor, anlamadım. Abi şaka gibi, bakar mısın ya? Adana birileri sıkıyor ayrıyetten. Sen daha ölmedin mi lan? Nihayet bayıldı. Anam, canı kıçındaymış bunun da.
Etrafta kimse yok zaten ya. Aracımıza binelim ve gidelim. En sevdiğim tekne turu. Hadi bir tekne turu atalım. Farlarım gündüz de açık, gece de. Yolun da hep açık. Böyle olunca. Ve çıktık karaya nihayetinde. Ve bizim tayfadan adamların yanına geldim. Bakalım şu son günlerde, son zamanlarda artık birlikte oynayalım. Bakalım oyunun sonunda ne olacak. Köprüden falan gelen olur mu diye baktık ama büyük ihtimal geri kalan 3 kişi de bizim bu tarafta. Karşıda kalmamışlardır şimdiye.
Sağa sola bakarken bak nasıl sıkıyor, bak tak tuk tak tuk mermi sesleri. 2 numarayla 3 numara, 4 numara attılar yerlerine. Nerede bakalım bu bızıklar? Aha gördüm vallahi, ben de sıkıyorum. <laughs> Anam oyun bitti. İşte o kadar. Birinci olduk. Yuhu. Bunlar da zafer atışları. Nihaha. Dur bakalım, dur bakalım. Şarjör değiştirmezsen tut da tüfeğin görüntüsüne kadar. Sislerin içinde kaldık. Bir araba yaptım. Ve oyunun sonu, mutlu son. Teşekkürler dostlar. Hadi görüşürüz. Lan bu 4 numara ne ara vurdu 13 adamı biz görmedik. <laughs>